Venüs'ün horoskopumuzda bulunduğu burç, kişinin nasıl ilişki kurduğunu, kendi değeri hakkında ne düşündüğünü, nelere değer verdiğini, neleri arzu ettiğini ve sevdiğini açıklar. Venüs Kova burcundaysa burada daha çok zihinsel ağırlıklı düşünce alışverişiyle ilgilidir. İlişkilerinde sahiplenici değildir. Bu kişilerin bağımsızlık duygusu çok gelişmiştir. Bir kişiye bağlanıp onu sevmektense birçok kişiden hoşlanmayı tercih edebilir. Eşiyle arkadaş olmak ister. Sosyal faaliyetler ve arkadaşlık önemlidir. Sosyal ilişkiler ve evlilikte geleneksel değildir. Kendini entelektüel düzeyde etkileyen kişilerle birlikte olabilir. Burada Venüs biraz soğuk, mesafeli ve yalnız bir kişilik de yaratabilir. Maddi konularda genellikle eli açık ve ölçülüdür. Ancak arkadaş olabileceği ve özgürlüğünü kısıtlamayan biriyle uzun süreli beraberlik kurabilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz